Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bütün oyunların donanım banını kaldırıyoruz. Hadi gelin beni izleyin arkadaşlar. Video başlamadan önce lütfen beni dikkatlice iyi dinleyiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki sizlere defalarca hwid spoofer programları paylaştık. Hwid spoofer programları neydi, bunun üzerinden geçelim. Anakartınız, işlemciniz, RAM'iniz veya I P adresiniz ya da ekran kartınız gibi cihazlarınızın serial numarası bulunmaktadır. Ve donanım banı atan oyun firmaları, ne bileyim Easy Anti-Chat olur, battleye olur, Valorant Vanguard, Riot Games, Faceit, fivem, bu tarz şeyler, bunlar sizin cihazınıza donanım banı atarlar. Veya diğer oyunlar vesaire. Buradaki uygulamalar sizin cihazınızı değiştirir. Yani atıyorum serial key numarası A X X X'e B X X X yapar. Yani anakartınızı Asus ise bunu X bir anakart olarak gösterir eski bir anakart üzerinden. Bedava hwid spoofer'lar tüm oyunları çalıştırmayabilir. Bedava hwid spoofer'lar bir kereliğine mahsustur ve sınırsız değildir. Bazen çalıştırmayabilir, tüm oyunlar için geçerli olmayabilir. Ama sizlere sunacağımız bizim hwid spoofer'ımız yeni kodladık, bilginiz olsun. Bizim sitemize geliyorsunuz, ömer dmn nokta com sitesine, buradan Valek bölümü mevcuttur ve buradan diğer oyunların hilelerini bulabilirsiniz. Fakat en altı indiğinizde hwid spoofer'ımız vardır. Satın almadan önce bize WhatsApp şirket hattına ulaşınız. Dediğim gibi bütün oyunları kapsıyor. Easy Anti-Chat olsun, battleye olsun, Riot Vanguard olsun, Faceit olsun, fivem olsun, o olsun, bu olsun, diğer hileler olsun, diğer oyunlar olsun, X oyunlar olsun, X firmalar olsun, hepsini açıyoruz. Windows on, Windows on bir. Ama şunu söyleyeyim, yapmadan önce arkadaşlar BIOS'unuzu güncellemeniz, tekrardan indirmeniz gerekiyor. BIOS'unuzu tekrardan indirmezseniz bu çalışmayacaktır, bilginiz olsun. BIOS'unuzu sıfırdan indiriyorsunuz ve uygulamayı bizden satın alıyorsunuz. Sınırsız bir şekilde sizin oluyor. Sadece bir bilgisayar için geçerlidir. Sonrasında bunları aktif ediyorsunuz. Ha, tekrardan hile yaptın ve tekrardan ban yedin. Zaten program sende, tekrardan spoofer'ını kullanabiliriz. Detaylı bilgi için bize WhatsApp şirket hattına ulaşabilirsiniz. Bedava hwid spoofer istiyorsanız dediğim gibi bir tane program tüm oyunları açmaz. Herkesin isteği farklı olduğu için bedava bulmak çok zor. Beni izlediğiniz teşekkürler. Günler. Beğenip abone olmayı unutmayın. Allah'a hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.